Burası Rize on beş Temmuz Cumhuriyet Meydanı. Günde yüzlerce yerli ve yabancı turistin akın ettiği Rize halkının ilk buluşma yeri olarak biliniyor. Hemen karşıda yine özellikle cuma günleri, kandil günleri, yani önemli günlere ev sahipliği yapan Rize Şeyh Camii. Sizler de gördüğünüz gibi Ramazan'a az bir süre kala vatandaşlarımızın bir şikayeti ve aynı zamanda bir istekleri var. Her ne kadar caminin içerisi her gün gözden geçiriliyorsa Rize ile özdeşen bu önemli tarihi caminin siz, sizin de gördüğünüz gibi minarelerinin hem üst hem de alt tarafları adeta yosun tuttu. Hoş olmayan bir görüntüyle karşı karşıya kaldık. Umarım bu camiden kim sorumlu ise Ramazan'a kadar bu görüntüyü bir an önce, bir an önce halledip Ramazan'a en iyi şekilde girmemiz en büyük dileğimiz.